Filistin halkı yalnız değildir.
Katil İsrail Filistin'den defol.
Katil İsrail Filistin'den defol.
İlk kıblemiz Mescid-i Aksa için, Kudüs için, bombalar altındaki Gazze için buradayız. Vurulan, yıkılan hastanelerdeki bebekler için, şehit olan sağlık çalışanları için buradayız. Sağlık Sen Teşkilatı olarak Türkiye'nin seksen bir ilinden, hastanelerimizden sesleniyoruz. Kana doymayan, işgalci, katil, Siyonist İsrail'i lanetlemek, mazlum Filistin haklı, halkının haklı davasına destek, destek vermek için buradayız. Kudüs'e selam olsun. Gazze'ye selam olsun. Selam olsun Filistin halkının haklı mücadelesine. Hastaneler, okullar, camiler bombalanmaktadır. Sağlık Sen olarak yaşanan bu vahşete kayıtsız kalmamız mümkün değildir. Bu soykırımı gör, görmezden gelmemiz imkansızdır. Uluslararası toplum, sözde medeni Avrupa, Gazze'deki soykırımı film izler gibi izlemektedir. İki yüzlü Batı uygarlığı Gazze'de başını kuma gömmüştür. İki yüzlü Batı bu vahşeti görmemektedir. İnsan hakları örgütleri üç maymunu oynamaktadır. Dünya Sağlık Örgütü'nden ses çıkaran çıktığını duydunuz mu? İnsan hakları savunucularından haber var mı? Şu anda Gazze'de atılan bomba on iki bin tonu bulmuş. Bu bir atom bombasına denk gelmektedir. Yazıklar olsun bu vahşeti görmeyenlere. Yazıklar olsun hastanelerin bombalanmasına göz yumanlara. Yazıklar olsun riyakarlık yaparak İsrail'e arka çıkanlara. Yüreği Gazze'de atan değerli katılımcılar. Gazze'de insanlık dünyanın gözleri önünde katlediliyor. Parçalanan bebekleri yüreklerimiz sızlıyor. Evladının cenazesini bacağına yazdığı yazıyla bulan babasının acısı ciğerlerimizi yakıyor. Katledilen annesinin saçından teşhis eden kız çocuğunun feryadı içimizi acıtıyor. Gazze'de şu anda sivil binalar, sivil binalar bombalanıyor, hastaneler bombalanıyor, ibadethaneler bombalanıyor, çocuklar öldürülüyor, kadınlar öldürülüyor, yaralılar ve sağlık çalışanları öldürülüyor, ambulanslar vuruluyor. Gazze'de hastane yok, Gazze'de ilaç yok, Gazze'de doktor yok. Yoğun bakımdaki bebekler çaresiz, ölüme mahkum edilmiş durumda. Kıymetli sağlık çalışanları, insan sağlığına hizmet eden kurumlara, hastanelere saldırı yapılması insanlık suçudur, insanlık dışıdır. Savaşlar dahil her dönemde hastaneler saldırılmayan en korunaklı alanlar olarak kabul görmüştür.
Ancak bugün katil İsrail hastaneleri gözünü kırpmadan vurmaktadır. Katil İsrail'in hastane yaptığı hava saldırısında bebekler, çocuklar, kadınlar, yaşlılar, sağlık çalışanları hayatını kaybetmiştir. Bu saldırı insanlık adına utanç vericidir. İnsanı yaşatmak için çaba gösteren sağlık çalışanını canına kastetmek insanlığı öldürmektir. Vicdanlara savaş açmaktır. İnsan sağlığına hizmet eden kurumların hangi şartlarda, hangi gerekçeyle olursa olsun saldırıya maruz kalması asla kabul edilemez. İnsan sağlığına hizmet eden kurumların hangi şartlarda kabul edilemez. Gazze'de hastaneler hizmet, e, hizmet dışı kalmıştır. Sağlık merkezleri elektrik kesintisi ve yakıt tükenmesi nedeniyle hizmet veremiyor. Tıbbi destek ve ilaç yardımları engellediği için ulaşılamıyor. İnsanlığın ve merhametin önü kesilmiştir, yolu bağlanmıştır. Hasta ve masum insanların çaresizliğinde kayıt, kayıtsız kalmayan, mazlum coğrafyalara her zaman elini uzatan devletimiz bu vicdani görevi de üstlenmiştir. Devletimiz, Sağlık Bakanlığımızın öncülüğünde cesaret timsali, timsali hekimlerimizle birlikte acil olarak ihtiyaç duyulan ekipmanları, cihazları, malzemeleri Gazze sınırına ulaştırmıştır. Sadece milletimize değil, insanlığa umut olan sağlık çalışanlarımız şimdi de mazlum Filistin halkının yaralarını sarmak için Gazze'dedir. Tüm devletler ve uluslararası kuruluşlar bir an önce Gazze'de insani ateşkesin tesisine yönelik girişimlere samimiyetle destek vermelidir. İsrail makamları insanlığa karşı işlenen suçlara, savaş ve saldırı suçlarına bakan uluslararası ceza mahkemelerinde yargılanmalıdır. İsrail-Filistin arasındaki kör düğümün açılması için reçete bellidir. Başkenti Doğu Kudüs olan bin dokuz yüz altmış yedi sınırları dahilinde coğrafi bütünlüğü sağlanmış, bağımsız ve egemen Filistin devletini tanımak şarttır. Ey Siyonist İsrail, ey işbirlikçi A B D, bu, bu firavunluğun, firavunluğunuza karşın elbet bir Musa çıkar, saltanatınızı yıkar. Buradan hep birlikte haykırıyoruz. Yaşasın çocuklar, yaşasın insanlık, kahrolsun emperyalizm, kahrolsun Siyonist destekçileri.